Şimdi sırada varlığın özelliğini belirten kelimeler, yani sıfatlar, yani ön adlarla ilgili bir test var. Başlayalım. Arlesli kız. Dün öğle üzeri köyden dönüyordum. Güneşten kaçınmak için çitlenbik ağaçlarının gölgesinde çiftlik duvarı boyunca yürüyordum. Çiftliğin önünde yol üstünde yanaşmalar birbiriyle hiç konuşmadan bir arabaya ot yüklüyorlardı. Büyük kapı açık kalmıştı. Geçerken şöyle içeriye bir göz attım ve avlunun dibinde geniş bir taş masaya dirseklerini dayamış, başı elleri arasında, sırtında pek kısa bir ceket, pantolonu lime lime, uzun boylu, bembeyaz saçlı bir ihtiyar gördüm. İlk dört soruyu metne göre cevaplayınız. bir. Arlesli kız öğle üzeri ne yapıyormuş? Köyden dönüyordum. Evet, hemen başta belli. Köyden dönüyormuş. Çiftlikteki yanaşmalar ne yapıyormuş? Hemen bakalım. Çiftliğin önünde yol üstünde yanaşmalar birbiriyle hiç konuşmadan bir arabaya ot yüklüyorlardı. Ot yüklüyorlarmış. üç. Aşağıdakilerden hangisi metinde belirtilen ihtiyarın özelliklerinden biri değildir? Hemen belirtilen ihtiyarı bulalım. Geçerken şöyle içeriye bir göz attım ve avlunun dibinde geniş bir taş masaya dirseklerine dayamış, başı elleri arasında, sırtında pek kısa bir ceket, pantolonu lime lime, uzun boylu bembeyaz saçlı bir ihtiyar gördüm. Kısa bir ceket giymiş. Evet, pek kısa bir ceket. Lime lime bir pantolonu varmış. Evet. Uzun boyluymuş. Evet. Siyah saçlıymış. Hayır, bembeyaz saçlı diyor. Siyah saçlı değilmiş. Devam edelim. Arlesli kızın gördüğü taş masa neredeymiş? Gördüğü taş masa. Hemen bakalım. Ee, geniş bir taş masaya. Geçerken şöyle içeriye bir göz attım ve avlunun dibinde geniş bir taş masa. Neredeymiş? Avlunun dibindeymiş. beş. Yaralı ayı acıyla kıvranıyordu cümlesinde varlığın özelliğini belirten kelime hangisidir? Hemen önce adı bulalım. Ayı. Nasıl ayı diye soralım. Yaralı kelimesi bize ayının özelliğini belirtiyor. Varlığın özelliğini belirten kelime yaralı. Paragrafta kaç numaralı cümlede varlığın özelliğini bildiren bir kelime kullanılmamıştır? Ben yeşil apartmanda. Yeşil. Evimiz üçüncü kattadır. Üçüncü. Evimizin dört odası vardır. Oda, dört oda. Kaç oda? Dört oda. Öğleden sonra güneş sanki evin içine giriyor. Burada varlığı niteleyen bir kelime, belirten bir kelime yok. Dördüncü cümlede böyle bir kelime yok çocuklar. Devam edelim. Yukarıdaki ön adları varlıkları belirtme şekilleriyle eşleştirdiğimizde hangi seçeneğe ulaşırız? Evet, yıkık duvar duvarın durumunu belirtiyor çocuklar. Beyaz zambak rengini belirtiyor. Yuvarlak tepsi ise biçimini belirtiyor. Bu durumda hangi eşleştirme doğru? Bir daire, iki yıldız, üç baklava dilimi dersek A olur değil mi? sekiz.
Hangi seçenekteki kelime yukarıdaki varlığın herhangi bir özelliğini belirtmez? Bu bir balon. Balon mavi mi? Evet. Büyük mü? Evet. Duruma göre değişir. Küçük mü? Küçük de diyebiliriz. Evet. Kimine göre de küçük olabilir. Ama ba- balon taze ya da bayat olabilir mi? Hayır. Bu belirtmez. dokuz. Yukarıdaki paragrafta kaç tane varlığın özelliğini belirten kelime vardır? Bugün sınıfımıza uzun boylu, uzun biri geldi. Sarı saçlıydı. Saçlı, nasıl saçlı? Sarı. Yeşil gözleri vardı. Göz, nasıl göz? Yeşil. Uzun kirpikleri kaşlarına değiyordu. Nasıl kirpikleri? Uzun kirpikleri. bir, iki, üç, dört tane sıfat olan adın durumunu belirten kelime var. on. Üç küçük çocuk oyun oynuyordu. Ağaçta sarı sarı limonlar sallanıyordu. Yaralı kuş benden korktu. Uzun siyah çizmelerini yine giymiş. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde varlığın birden çok özelliği belirtiliyor? Bir değil, birden çok. Üç küçük çocuk. Çocuk kelimesine bakalım. Nasıl çocuk? Küçük çocuk. Bu bir, birinci özellik. Kaç çocuk? Üç tane. İki özellik belirtilmiş. Bu tamam. Ağaçta sarı sarı limonlar sallanıyordu. Limonlar nasıl limonlar? Sarı sarı. Sarı kelimesini iki kere kullanması iki özelliğini anlatıyor demek değildir. Bunda yok. Yaralı kuş benden korktu. Kuş. Nasıl kuş? Yaralı. Burada da bir tane var, iki tane yok. Uzun siyah çizmelerini yine giymiş. Çizmeler. Nasıl çizmeler? Hem uzun hem siyah. Burada da iki tane özelliğini belirtmiş. Buna da artı koyduğumuzda hangisinde oldu? Üçgenle yıldız. Hangi seçenekte? A seçeneğinde. on bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir kelimesi varlığın özelliğini belirtmek görevinde kullanılmıştır? Öğleden sonra biri seni sordu. Buradaki biri adıldır. Adın yerine geçiyor. yirmiden bire kadar saydık. Buradaki direkt sayıdır. Sana bir hediye vermek isterim. Hediye. Kaç hediye? Bir hediye. Varlığın özelliğini belirten buradaki birdir. C diyebiliriz. Dörde, buna da bakalım. Senem yazılıdan bir mi almış? Burada direkt aldığı notu ifade ediyor.